Şimdi tarihin en sarsıcı fikirlerinden birine, Platon'un o meşhur idealar dünyasına dalıyoruz. Ama bu bölümde size sadece bu fikrin ne olduğunu anlatmayacağım. Asıl olay bu fikrin nasıl bir krizin ortasında adeta bir zorunluluk olarak icat edildiğini görmek. Her şey nerede başlıyor biliyor musunuz? Antik Atina'da, tam bir fikir savaşının ortasında. Düşünün, ringin bir köşesinde sofistler var, diğer köşesinde Sokrates. Ve kapıştıkları konu ne? Hakikatin ta kendisi. Yani bu kelimenin tam anlamıyla felsefi bir düelloydu. Şimdi bir tarafta sofistler var. Bunlar için hakikat diye mutlak bir şey yok. Onlar için ne var? Sadece daha iyi satılan, daha iyi pazarlanan argümanlar var. Mantığı resmen bir pazarlama aracına, aklı da bir ikna silahına çevirmişler. Yani kısacası onlara göre her şey göreli, her şey bakış açısına bağlı. Ee, diğer köşede kim var? Tabii ki bu fikre kökünden isyan eden Sokrates. O adeta bağırıyordu. Hayır diyordu. Adalet gibi, iyilik gibi, güzellik gibi kavramlar öyle keyfe keder fikirler olamaz. Bunlar bizim keşfetmemizi bekleyen mutlak evrensel gerçeklerdir. İyi, güzel de Sokrates'in çok trajik bir sorunu vardı. Nedir bu sorun? Bu devrimci projesini, bu büyük arayışını tamamlamadan bizzat kendi şehri tarafından ölüme mahkum edildi. Ve böylece arkasında devasa bir entelektüel boşluk bıraktı. Düşünün, herkesi mutlak doğruların var olduğuna ikna etmişti, bunda sorun yok. Ama sonra kimseye bu doğruları nerede bulacaklarına dair bir harita, bir yol göstermemişti. Ortada büyük bir soru işareti bıraktı. İşte bu devasa soru, bu yakıcı soru kimin omuzlarına kaldı? Tabii ki öğrencisi Platon'un. Soru şuydu. Madem o mükemmel adalet idesi bizim bu kusurlu, gelip geçici dünyamızdaki tek tek adil eylemlerin içinde değil, e peki o zaman nerede? Nerede bu şey? Platon işte tam bu noktada şunu fark etti. Bu sorunu çözmek için o mutlak kavramlara hani tabiri caizse bir ontolojik adres vermesi gerekiyordu. Yani onlara evrende gerçek, elle tutulur olmasa da zihinden gidilebilecek bir yer, bir konum bulmak zorundaydı. Ve işte tam bu noktada Platon, felsefe tarihinin belki de en cüretkar, en parlak çözümlerinden birini masaya koydu. Dedi ki, gerçeklik sandığımız gibi tek parça değil. Gerçeklik aslında ikiye bölünmüş durumda. Bir yanda bizim içinde yaşadığımız, şu beş duyumuzla algıladığımız dünya var. Platon'a göre burası, burası gerçek falan değil. Burası ne biliyor musunuz? Sadece duvardaki titrek gölgeler, asıllarının bozuk, eksik kopyaları. Tam bir yanılsama alemi.
Ama sonra bir de asıl gerçek dünya var. İşte orası duyularla değil, sadece ve sadece akılla, zihinle kavranabilen bir yer. Mükemmel, asla değişmeyen, ezeli ve ebedi formların, yani ideaların bulunduğu o aşkın diyar. Yani idealar dünyası. İşte bu tablo Platon'un kurduğu bu büyük mimariyi harika bir şekilde özetliyor aslında. Yani bizim dünyamızda gördüğümüz, dokunduğumuz, hissettiğimiz her şey, idealar dünyasındaki o mükemmel orijinalin, o asıl planın sadece ve sadece kusurlu birer yansıması, birer gölgesi. Ama bakın, burada unutmamamız gereken çok kritik bir nokta var. Bu fikir öyle fil dişi kulede oturup düşünülmüş soyut bir teori falan değil, hiç değil. Platon'un bu tasarımı o gün içinde yaşadığı kaos dolu çürümüş dünyaya verilmiş çok net, çok doğrudan bir cevaptı. Şöyle düşünelim. Platon'un felsefesi adeta dönemin acı gerçeklerinden damıtılmış bir tarif gibi. Bu tarifin içinde ne var? Hocası Sokrates'in demokrasi eliyle haksız yere idam edilmesi var. Atina'daki o siyasi çürüme, o ahlaki yozlaşma var. Felsefedeki entelektüel kargaşa var. İşte bütün bunlar bir araya gelip bu felsefeyi oluşturdu. Ve bu tarifin hani o gizli malzemesi var ya, işte o da o dönemde oldukça popüler olan Orfik inançlar. Neydi bu inanç? Ruhun ölümsüz olduğu ama bir mezar gibi olan bu bedenin içine hapsolduğu fikri. İşte bu fikir Platon'un teorisinin adeta manevi temelini, omurgasını inşa etti. E sonuçta Platon için mantık çok basitti. Eğer bu içinde yaşadığımız fiziki dünya, yani Atina şehri, tanıdığı en bilge, en adil insan olan Sokrates'i bile gözünü kırpmadan ölüme gönderebiliyorsa, bu kadar yozlaşmış, bu kadar sahteyse, o zaman gerçek, o hakiki dünya başka bir yerde olmalı, olmak zorunda. Yani bu teori aslında bir kaçış planıydı. Ve işte Platon'un yaptığı bu hamle, felsefenin bakışını yeryüzünden alıp yukarıya, yani o aşkın aleme çevirmesi, işte bu hareket kendisinden sonraki neredeyse iki bin yıllık bütün Batı düşüncesinin rotasını tamamen değiştirecek, onu bambaşka bir yola sokacaktı. Tabii bu hamle felsefe sahnesinde bir sonraki büyük perdeyi de açmış oldu. Neden? Çünkü Platon'un en parlak öğrencisi Aristoteles, bütün hayatını ve kariyerini tam da bunun tersini yapmaya adayacaktı. Hocasının bu teorisine karşı çıkacak ve felsefenin odağını yeniden aşağıya, yani şu an ayaklarımızın bastığı bu somut dünyaya indirmeye çalışacaktı. Ve tüm bunlar bizi günümüze dair oldukça kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor, değil mi? Kendi karmaşık, hatta bazen kaos dolu dünyamızda bir anlam, bir hakikat ararken, acaba bizler de binlerce yıl sonra bile hala Platon gibi bu dünyanın ötesinde daha gerçek, daha mükemmel bir sığınak aramaya devam ediyor olabilir miyiz?